Evet, merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Öyle bir video ile geldim ki püf, para basacağız, para. Beyler şöyle söyleyeyim, beş bin dört yüz lira bakiye ile iki oyunda bonus yakaladım. Fakat çok yüksek bahislerle. Dedim ya Erro ya Merro. Şöyle bir girelim. Kısalım, hadi bakalım. Yap güzel bir hareket bize. Gel yavrum hadi. Ver şu majörü. Yapma be. Hadi ana parayı çıkart bari bize buradan. Hop. Ver parayı. Güzel. Bağla. Bağla. Çok güzel. Ver şimdi yan tarafa parayı. Ah ulan. Altı spin var. Hızlı geçeceğim. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bir uzatma atsam bize. Bir uzatma atsam bize. Son üç kaldı, yapma. Yapma be. Mini gitti. iki bin de öyle. iki üç bin. At bir uzatma. Hadi be. Of. Ulan şu yandaki parayı verseydin daha iyiydi ya. üç bin üç yüz. İyi gene iyi, güzel. Şu üç yüzü denesek mi ya şöyle altmış liradan. Hadi bakalım. Bitti. Yok. Beyler diğer oyuna geçiyorum. Evet, diğer oyuna da geldik. Geçen sene bu oyunu çok oynuyordum arkadaşlar. Bu oyun verdi mi çok güzel para veriyor. Bakalım. Başla bakalım. Hop. Ve yapma be, güzel. Güzel. Parayı vurduk. Ne verdim be? Ne verdim be? Of, çok iyi be. Çok iyi veriyor abi bu oyun ya. Veriyor. Tek spin be. Güzel. Bir daha. Şu paralar gelse. Ah. Şu altı para denk geldiği zaman bonusun içinde müthiş para veriyor. beşte kaldı. Hadi. Yaparsın be. Yap hadi. Ah.
Beyler, benim kumarım burada biter. Çok güzel oldu böyle. Hiç zorlamayacağım. Şu yüz elli lirayı da hemen iki oyun basacağım. Yok. Burada bıraktım beyler. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.